Bana yaklaşma. Tamam. Arkadaşlar ufak bir bölüyorum. Bugün akşam saat 9'da 21.00'da, yani siz bu videoyu bugün izliyorsanız 12 Mayıs 2020'deysek arkadaşlar saat 21.00'da turnuvamız var. Köy binası. Söylemeyeceğim. Turnuvaya gelin, orada öğrenin arkadaşlar. Aşağıda açıklamada Nimo TV linkim var. Şu an kapatmışım gerçi yayını ama siz gelin arkadaşlar, aşağıda linke tıklayarak ulaşabilirsiniz Nimo TV'ye. Tamam, bay bay. Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Bugün arkadaşlar sizlere efsane ötesi haberlerim var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her güncelleme sonrasında ufak tefek dengeleme güncellemeleri olur arkadaşlar. Bugün sizlere dengeleme güncellemelerinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar çok hızlı girdim videoya. Şu an turnuva klanındayız ve bu videoyu izlediğiniz takdirde ben Nimo TV'de canlı yayında olacağım arkadaşlar. Aşağıda açıklamalar kısmında turnuva linkimiz, turnuva linki değil, Nimo TV'mizin linki var arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki Nimo TV linkine tıklayaraktan gelip turnuvalarımıza katılabilirsiniz. Şu an yarı finalleri de izleyebiliriz arkadaşlar. Şu an burada bu kadar arkadaşımız var. Yarı finallerdeyiz. Arkadaşlar turnuva kurallarının profili falan yazıyoruz. Kazanana altın bilet alıyoruz arkadaşlar. Sizlerin de altın bileti yoksa gelin, gelin, gelin diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. İstediğiniz cihazdan katılabilirsiniz. Telefon, tablet, televizyon, tost makinesi, radyo makinesi, istediğiniz yerden gelebilirsiniz. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde sizlere dengeleme güncellemelerinden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi turnuva sırasında mı çekiyorsun <laughs> videoyu diyenler olacaktır. Arkadaşlar ufak bir mola. Çünkü video önemli. Geldiğimiz yeri YouTube'u unutmamalıyız. Şimdi sizler için bir görsel, daha doğrusu şu görseli kullansam daha mantıklı olacak. Göstereceğim görsel şu arkadaşlar, yani böyle göstermişler Supercell'in YouTuber'larından biri. Ben de onu şu şekilde Türkçe'ye çevirdim. Arkadaşlar şimdi ilk dengeleme güncellemelerimizden bir tanesi Grand Warder. Yani büyük koruyucunun yatağı değişecek arkadaşlar. Görsel efekt olaraktan onun yatağı değişecekmiş. Ve arkadaşlar daha az ejderha ve pekkaları izleyecek arkadaşlar. Bu büyük koruyucumuz. Yani büyük koruyucu gittiği zaman normalde çoğunluk neredeyse, askerler neredeyse onları takip ediyor. Ancak ejderleri ve pekkaları daha az izleyecek arkadaşlar. Ondan sonra 7. seviye Inferno Tower, yani cehennem kulesi arkadaşlar. Gücü 100 ile düşürüldü. Yani 7. seviyenin can puanı herhalde düşürüldü arkadaşlar, ya da hasar puanı DBS nedir onu çeviremedim. Ancak 100 puan düşürüldü arkadaşlar. Can olacaktır büyük ihtimal. 100 canı düşürülüyor arkadaşlar. Şu an bir bakmak istiyorum. Kaç canı var şu an bir cehennem kulesinin arkadaşlar. Yaklaşık olarak isabet puanı ve hasarı burada arkadaşlar. İsabet puanı canı oluyor. 1800 ise 1700'e düşecektir mesela. Örnek diyorum. Ondan sonra arkadaşlar süper duvar yıkıcıların patlama yarıçapı 2'den 1.6'ya düşürüldü. Biliyorsunuz ki fena halde duvarları yıkıyordu, savunmalara hasar veriyordu. Ancak bazen duvara varamadan bile patlatıncalar, hani öldürünce arkadaşlar yine patlayıp o 0.2'lik, hani 2'lik bir karo alanı var ya, yine hasar verebiliyordu. Onu düşürdüler 1.6'ya arkadaşlar. Ve 7. seviye iskeletlerin 16 ile 17 iskelet büyür. Yani bu olayı çok çeviremedim arkadaşlar ama size şöyle ufaktan tahminimi de atayım. İskelet büyüsünü kullandığımız zaman arkadaşlar, biliyorsunuz ki iskelet seviyesini kullandığımız zaman 7. seviyesinde herhalde bir iskelet sayısında artış olacağı söyleniyor arkadaşlar. Şu anki dengeleme güncellemesinde bunlar yani. Yani Türkçe verilerde paylaşmıyorlar bunları. Ben de elimden geldikçe bunları sizlere diğer dillerden Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum. Bence bunun için bir like hak ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani az buçuk anladığınız iskelet büyüsünde dengeleme güncellemesi var. Büyük koruyucu artık arkadaşlar Pekka ve ejderleri daha az izleyecek arkadaşlar. Onun dışında Cehennem Kulesi'nin 7. seviye Cehennem Kulesi'nin canı düşürüldü. Bunu da bilgisini vereyim yani kafadan söyleyecek olursam. Yani şu an için vereceğim bilgiler bu yönde. Ve aynı zamanda arkadaşlar, yani yanlış hatırlamıyorsam şuradaki lig dükkanına da bir el atacaklarını söylediler. Ama ne kadar atacaklar, ne kadar bilgiler doğru onu da bilmiyorum. Yani lig dükkanında biliyorsunuz ki eğitim iksiri 10 şeyi veriliyor. Ancak arkadaşlar bu 25 taşa burada bak ben daha yeni bugün almışım. Neredeyse her gün bir 25 taşlık eğitim iksiri geliyor. Buradaki bu 10 madalyaya satılan eğitim iksiri kesinlikle gereksiz olduğunu söylüyorlar. Onun dışında yani birkaç duvar yüzüğü falan var. Yani 10 tane duvar yüzüğünü 50 taneye alacaksan burada 2 tanesini 25'e satıyorlar. Böyle değişik dengeleme güncellemeleri gelecek. Şunun için kesin bilgi olaraktan cehennem kuleleri, büyük koruyucu, iskeletler ve ne vardı lan başka? Bir de duvar yıkıcı arkadaşlar. Şuradaki duvar yıkıcının patlama yarıçapı düşürülecekmiş. Onu da söylediler. Yani bence gayet güzel bir dengeleme güncellemesi gelecek. Oyunu en iyisini en iyi oynanabilir hale getiriyorlar bu arada arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada yarı <laughs> finalden itibaren vardı. Arkadaşlar yarı finallerdeyiz. Dediğim gibi altın bilet kazanmak istiyorsanız sizler de gelin. Mutlaka gelin arkadaşlar. Bu arada ordum niye bu kadar eksik la? Abi şuradan basayım orduyu. Orduyu şöyle bir basalım. Gayet güzel. Hatta yedek orduyu da şöyle bir basalım. Böyle basalım arkadaşlar. Dediğim gibi Nimo TV açıklamalarda mutlaka var. Açıklamalarda linki mevcut arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Bu arada ben de köy ararken arkadaşlar siz... Oy oy. Ben de köy ararken arkadaşlar böyle bir dedim. Sizler ne yapıyorsunuz? Köy durumlarınız ne? Seviyelerinizi yazın arkadaşlar. Dediğim gibi her gün neredeyse 8, 9, 10, 11, 12, 12'ler için daha yapmadık arkadaşlar ama yapacağız arkadaşlar. Özel turnuva yapıyoruz. Her gün altın bilet dağıtıyoruz. Her gün her gün bir insanı kazandırıyoruz, sevindiriyoruz arkadaşlar. Sizlerin de altın bileti yoksa gelip katılıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize güveniyorsanız bu şekilde baya güzel ganimet çıktı. Çıldırdım ya. <laughs> Abi gayet kendinize güveniyorsanız gelin. Yani bence gayet güzel. Eğleniyoruz orada. Şimdi ben buna nasıl saldırsam?
Abi nereden alacağım buna? Şöyle bir şey yapsam bak abi, şuradan 1, 2, 3, 4 diyeyim. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5 diyeyim böyle. Şuradan bunu atayım. Barbar kral, kraliçe. Büyük koruyucu şuradan çaksak. Şuradan bir öfke büyüsü. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir dondurma büyüsü. Gayet güzel. Gayet güzel. Şuraya tekrardan bir öfke büyüsü abi. Barbar kralın özelliğini bas. Süperto gidiyoruz. Şuraya tekrar bir öfke büyüsü. Büyük koruyucunun özelliğini niye orada kullandım Allah. Kraliçe abi, kraliçe gitti. Kraliçe gitti. Şuradan tekrar öfke büyüsü. Abi aldık alacağımız. Aa, 250 bin daha var la, bir dakika. Şuraya tekrar öfke büyüsü. O öfke büyüsünü atmasaydım iyiydi be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne kadar aldık? Oo, çok güzel. Ganimet bonus ondan güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Şuradan bir isteğimizi atalım. İsteğimizi atalım. Bu arada arkadaşlar, bu arada dediğim gibi tekrar tekrar hatırlatıyorum. Sizler de gelin turnuvaya, şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada cadı etkinliği gelmiş. Bence bu cadı etkinliği yapılır. Cadımız var mı? Bir dakika. Abi cadımız açık değil lan. Klan Kalesi'ne kaç cadı alabiliyorum bu arada? Klan Kalesi'nde buradan inşaatçı kitabıyla bir dakika arkadaşlar yükseltme yapacağız. İnşaatçı kitabını da alacağım. Ağlamıyorum. Kullanmışım zaten. Şuradan yükseltmelerimizi yapalım. 4 tane inşaatçımız yine boşta. Şuradan 6, 6, 7. Tamam, şunları basalım abi 10 saatliğine. 7, 7. Sen de bas abi, aradan çıksın, gayet güzel. Şuradakiler kaldı. 6. seviye. 6. seviye, 6. seviye. Tamam, bunlar da aradan çıkacak. 7. seviyeden sonra artık şu şekilde şu görünüme gelecek. Arkadaşlar 10 gün 10 saat var, 10 saat 10 dakika, 10 saat 10 dakika. Ben ne anladım bu işten la? Bir üst seviyeye geçeceksem aynı seviyedeyse. Hop, ödüllerimiz de gelsin abi, gayet güzel. Bir türlü şunlar da gelmedi, daha bir sürü var ya. Abi bekletiyor da bekletiyor. Ya illa diyor ki şuradaki elmaslarını harca al. Yani başka da bir şey demiyor. Yani bayağı Supercell para gözü olmuşsun. Başka da bir şey olmamışsın söyleyeyim benden. Şu anda arkadaşlar kraliçe dediniz ki kral kraliçeyi de yatırın. Ben buradan büyük koruyucuyu yatırdım. Hem kara iksirlerimin hepsini harcamış oldum. Hem de aradan çıkmış oldu arkadaşlar. Böyle arada yükselteceğim. Bunu bir 10 seviye kadar yükseltmeyi düşünüyorum. Bayağı güçlü bir savunma. Ondan sonra biraz da iksirimiz olursa arkadaşlar 4 gün sonra ejderimiz bitiyor. Abi büyük koruyucu ejderleri çok sık takip etmemesi biraz canımı sıktı. Ama olsun, önemli değil arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar 10 dakikayı tamamlamam gerekiyor. Biliyorsunuz para kazanmam lazım. Yani siz de 10 dakikayı tamamlamak dünya diye ibareler kullanmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Yani bu turnuva paraları bir yerden çıkması gerekiyor. Bay bay.